Temizlediğim cevizler. Kömbe için hazırlık. İyi. Yeteri kadar çekmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir tarifle karşınızdayız. Şimdi ne yapıyoruz? Hiç denemediğimiz, denemeye çalıştığımız ama bir türlü kısmet olmayan kömbe tarifine. Bugün kömbe tarifi, Hatay usulü kömbe yapacağız. Bunların malzemesini margarinle tereyağı, biz öyle karışık kullanalım dedik. Bir bardak,
Bir ölçülük 150 grammış. Biz şimdilik göz kararı yaptık. Hedefi tutturabiliriz inşallah.
bir su bardağı şeker, birer çay bardağı, bir su bardağına yakın diyelim. Sıvı yağ, süt, yine aynı şekilde bir su bardağına yakın. Bardak uzun. Küçük bardaklardan değil, küçük çay bardağından değil, büyük çay bardaklarıyla. Bunları önce böyle bir karıştırılacak. Yumurta yok içine.
Yumurtasız olduğu için 2-3 ay mıydı? Bekleyebiliyormuş. Tazeliğini koruyormuş.
O zamana kadar beklemezdi işte, beklediği söyleniyor arkadaş. Biz o kadar çok yapmıyoruz. Hataylılar çok yaptığı için uzun süre dayanıyormuş, dayanıklıymış.
Aynen, onlar 1 kilo yağıyla herhalde yapıyor. Ya da yarım kilo mu?
Çok çok imece usulü. Geleneksel tandırlarda, fırınlarda yapılıyormuş eskiden.
Bayramların geleneksel kurabiyesiymiş.
Ben de arkadaşım da yemiştim ilk orada, çok sevdim şeklini, şimalini Laleciğim de. Lale Hanım. Kulakları çınlasın.
Kulakları çınlasın.
Çok güzel yapıyordu. Ben de şekilli şemalli olsun, onlarınki gibi güzel olsun diye bekleye bekleye bugüneymiş kısmet. Onun şeyini bulamadım. Önce bir aradım bayağı. Mardin'de buldum kalıbı. Ahşap kalıbı. O çok hoşuma gidiyordu. Belki de onun hatırına yiyorum o kadar <laughs> çok.
Baharatı da bulunmuyor her şehirde.
Öyle. Önceleri baharatı yoktu zaten.
Aynen, tesadüfen aklımıza gelmese.
Şimdi burada bir aktarda bulduk da. Şimdi vardır ya. İnsanlar artık her şeyi yapıyor.
Var da Lale abla da diyordu ya, şeyi tam oranın ölçüsü gibi olmuyormuş.
İnternetten merak edip.
Nasıl ayarlanıyorsa hazırlar.
Onu biz tam bilmiyoruz. O yüzden bize iyi gelir. O da yapa yapa usta olduğu için tabii ki ince detaylarını daha iyi biliyor.
Aynen.
Baharatının ayarını, çokluğunu, azlığını. Hamurunda da çok bir şey yok arkadaşlar. Normal kurabiye hamuru gibi sıvı yağ, margarin, tereyağı ne isterseniz katın.
Kabartma tozuyla vanilyasını da koyalım.
Bir paket vanilya. Bir paket kabartma tozu. Normal kurabiyeler gibi. Bir tatlı kaşığı kömbe baharatı. İçinde çeşitli baharatların olduğu bir karışım. Şöyle göstereyim size. Kimyonu andırır bir görüntüsü var ama değil.
Ne vardı? Yeni bahar tarçın, damla sakızı.
Aynen. Birçok baharatın karışımıyla elde edilen bir miktar muskat var. Mahlep.
Aynen. Mahlep varmış. Muskat varmış. Onu da koyalım mı şimdi?
Aynen koy.
Anca yer.
Biraz şey yapınca da koyuluğunu ayarlayınca da cevizini ilave edersin. Ceviz de hamurun çokluğuna göre bir su bardağı, yarım su bardağı. Siz onu kendiniz ayarlarsınız arkadaşlar. Ben öyle yapacağım. Siz de öyle. Ceviz hiç olmadan da oluyor. Dışına da yaparken göstereceğiz. Susam gerekli. Kalıplarınız yoksa normal kurabiye kalıplarıyla da yapabilirsiniz veya elinizle istediğiniz bir şekli modeli de verebilirsiniz.
Ben de merak ettim sonucu.
Güzel olur ya. Önemli olan o içindeki yağıydı zaten. Onu da koyduk fazlasıyla. Kıvamında ayarlanınca bisküvi gibi kıtır kıtır güzel oluyor. Gevrek bir, sert ve gevrek bir kurabiye. Tam bisküvi gibi, eski bisküviler, evde yapılan bisküviler vardı ya, kurabiye bisküvi, anne bisküvisi deniyor. Onlar gibi. Birazdan şekil verirken orayı da çekerim. Hamurda koyulanlar bunlardı. Şimdi bir baharatı koyuldu. Cevizi kaldı sadece. Ceviz de ilave edecek. Kıvamını alsın. Selamünaleyküm değerli bacılarım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Bizi soracak olursanız iyiyiz. Bir yaramazlık yok. Bugün ne yapıyoruz? Bilin bakalım. Bilemezsiniz. Ben o yüzden hemen anlatmaya başlayayım. Bakın.
Takunya gibi duruyor.
<laughs> Süs, süs gibi duruyor. Bunları Mardin'den almıştım. Hatay usulü kömbe yapmak için. Çok merak ediyordum. Hoşuma gidiyordu. Lale Hanım'dan görmüştüm. O yapmıştı. Çok güzel oluyordu. Yedim ve yapmaya karar verdim. Ama bir türlü yapması kısmet olmamıştı. Bugün yapalım dedik. Hatice ile birlikte gelmişken artık böyle ufak tefek çok uğraştırıcı işlere bazen zaman ayıramıyorum.
Yetişemiyorum. O yüzden bunları yıkamıştım daha önce. Şöyle yağladım bunları. Daha güzel çıksın çabucak diye. Kömbeyi de zaten demin tarifini anlattım sizlere. Şu şekilde susamı da hazırladık. Hemen yapımına başlıyoruz.
Bakalım nasıl olacak. Merakla ben de bekliyorum.
Bu bizim acemiliğimiz. Acemi işi.
Acemilik eserim.
Aynen.
Çıraklık.
Aynen aynen. Şu şekilde susama batırdık.
O büyüklük değil mi bakayım?
Sonra şu şekilde
Kalıbına.
kalıba basacağız. Öyle gördüm. Öyle yapmaya çalışıyorum. Bu çabuk çıkacak ya. Onlarınki çıkmıyordu sanki. Yok.
Dışının fazlasını almam lazım sanki.
Hı. Şurayı değil mi?
Evet.
Çiçek gibi çıkması için.
Aynen. Bastırıp avuç içinde kenarını sıyırman lazım. Sanki.
Şöyle bir şey oldu. Görünüyor mu bilmiyorum.
Az daha yukarı tutman lazım. Al bakalım.
Az yap bari Hatice. Yoksa bu çok şey. Bu kalıp ben şekli şemali hoşuma gitti aldım ama biraz
Küçük değil mi?
Küçük.
Yuvaları.
Neyse.
Bastırsana avuç.
Şeye gidersem neydi?
Hatay'a.
Adana'ya gidersem oradan da öbür modellerden alırım. Şöyle. Bakın oldu bu. Güzel oldu bak.
Hı hı.
Öğreniyoruz. İlk acemilik o kadar olur.
Susam batıracağım.
Yok çok oldu. Oynamadan olursa daha iyi olacak.
Minicik minicik. Şöyle koyayım ben.
İyi. Fena gitmiyoruz hadi.
<laughs> Öğreniyoruz mu?
<laughs> Acemiliğimize göre fena değil. Beğendim. Şöyle basılıyor hamur. Küçük kurabiyeler. Şu şekilde de. Ay gösteremedim de. Şöyle küçük küçük kurabiyeler. İyi güzel oldu bunlar. Allah nasıl güzel oldu.
<laughs> Sevindirik oldu.
Bebeklerim.
O kadar aradım daha şeyini bulamadım.
Büyüğünü mü genişini?
Kalıpların. Hı hı.
Orada bulmam bile şaşırtıcı. Mardin'de bu yok normalde.
Allah Allah. Yo şeyde Kürtler pazarı mı deniyordu, ne pazarıydı orada, bir pazarda bulduydum.
Süryani çöreği var orada. İşte normalde oranın adetinde yok mu kömbe, onu diyor.
Doğuda yaygın ya. Şu da şöyle oldu arkadaşlar.
Güzel görünüyor.
Bakın bakın bakın.
Minnoş.
Bu bir tık daha iyi gibi. Büyük gibi.
Ha, o iri istiyor. Öbürü mü küçük istiyor?
Sanki. Bu orijinaline yakın aradığım şey.
Şekil.
Kalıbın. Hı hı. Herkes yapmıyordu herhalde. Orada da sadece bir yerde denk geldim. Zaten aklımdaydı. Böyle vurunca hızlı gene çıkıyor. UFO gibi. Aa, Amerikalıların bize sürekli anlattığı, gösterdiği UFO'ya benziyor.
Biz UFO'yu çoktan icat etmişiz.
Bunları yiyip uzaya ışınlanacağız. Bu gidişle.
Baharatı gerçekten frekanslar açıcı etkisi olabilir. Bir sürü baharat var.
Değil mi?
Yeni bahar da böyle kendi içinde zaten. Bir sürü baharatın karışımı değil miydi?
UFO'yu çoktan biz icat etmişiz. Amerikalılar taklit etmiş gibi geldi bana. Baksana.
Çok güzel.
Görüyor mu? Kamera görüyor musun?
Az yukarı, ha.
Kamera. Kamera şımarma.
Gayet güzel oldu.
Poğaçalar da çok güzel pişiyor.
Kokusu güzel geldi.
Küçükleri küçük kalıpta yapayım.
Hı.
Şöyle. Bak ne güzel oldu. Bir de susam işini tam şey yaparsam denk gelecek şekilde her yerine hamuru.
O onların da öyle oluyor bence. %100 denk gelmiyor. Ya daha çok bulamak gerekiyor herhalde dışına.
Aynen, orada biraz asılıyorlardı galiba. İşte böyle kızçeler. Yerken de gösteririm size. Cayır cayır.
Canını çeken yapsın hemen.
Tabii canım, çok basitmiş.
Normal yuvarlak da olabilir. Şekil.
Dışı susama bulanık.
Eğer illa kalıp istiyorsanız kalıbı kiralayabilirim <laughs> size. <laughs> Ticarete başlayayım hemen.
İstanbul'da olanlar şanslı. Ankara'da, İstanbul'da, büyük şehirlerde olanlar bulunur.
Ben alırım ya onlara isteyen olursa. Her yerde bulamazsınız, aramayın boşuna.
Aynen küçük şehirlerde bulunmaz da büyük şehirlerde bulunur.
Oo, seri üretime geçmiş gibi takır takır yapıyorum artık.
<laughs> Elin alıştı.
Ne kadar basitmiş be. Ben de zannediyorum ki böyle çok bir şey. Öyle bir anlatıyorlar ki anlatanlar yavaş yavaş arkadaşlar. Bazı anlatanlar mıy mıy mıy. Ben de böyle hiç yapılamayacak bir şeymiş gibi zannettim. Her şey algı. Vallahi pat diye çıkıyor hemen.
Lezzeti nasıl olacak bakalım.
Çok güzel olur, merak etme. Aynı onların koyduğu malzemeyi koyduk. Kötü olmasının şansı yok. Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Ayar olarak bilmiyoruz yani.
Görünüyor mu bilemedim. Böyle şekilli şemalli lokmalık kurabiyelerimiz.
Hı, şu an tam görünüyor.
Biraz da aşağı indireyim. Şöyle gerçek yapılışını da görsünler. Hep beni görmesinler. Bakın. UFO'larımıza biraz da çiçekliden. Çok güzel. Ana ne kadar kolaymış. İnanılmaz kolay ve zevkli yapması.
Oyuncağı buldum de.
Vallahi terapi gibi. Şunun minnaklığına ay yerim ben seni. Tamamdır bu iş. Şunu beğenmemiş olabilirim birazcık ilk yapım.
Olsun canım, ne olacak o pişince. Kendine gelir.
Şuralarına biraz daha taşmasa daha güzel duruyor arkadaşlar. Çiçekli kısmını önüne geçmiş olmuyor. Geçmemiş oluyor pardon. Hı. Çiçekli görsel kısmı şöyle çevirince tam görünüyor.
Bakın nasıl güzel. Işıktan görünmüyor. Böyle biz bunu bitirmeye devam edelim, değil mi?
Aynen.
Poğaçalar da pişmek üzeredir.
Güzel koktu.
Onları da çıkaralım. Onlar da çok güzel gidiyordu. Hı. Harika oldular, harika. Ne kadar güzel yapması. Ay. Mükemmel. Ben bunu böyle bu şekilde kurabiyecide bile çalışırım. Yani işe alan olsa almazlar işte. Ama evde yapıp satalım. Müşteri bulabilir miyiz acaba? Kız, almak isterseniz haber edin bana.
Çorum'daki Hataylılar. Eli değmeyenler.
Çalışan kızlar. Çalışan veya evde olup da eli değmeyen, yapamayan kızçeler.
Denemek isteyenler.
Almak isterseniz bana yazın.
Aşağıdakiler de diyecek bunlar ne yapıyor?
Her gün ben onları dinliyorum. Bugün de onlar beni dinlesin. Zaten haftanın 7 günü burada yoğun.
Yok durup durup tak.
Ne tamir ediyor acaba derler. Evet, gürültü anlamında biraz şey olabilir arkadaşlar.
Alakasız.
Sakıncalı olabilir. Komşular.
Taktı.
Çabuk biter ya, az kaldı. Onlar anlayana kadar biz bunu yapmış oluruz inşallah. Komşularım, verdiğim rahatsızlıktan dolayı özür dilerim. Çok az kaldı. Böyle biz yapalım, bitirelim. Hemen çevirip göstereyim size modellerimi. Bir de böyle yapmaya devam. Beğenmeyi unutmayın bakın arkadaşlar. Yorum ve beğenileri unutmayın lütfen. Evet. Kurabiyelerim pişti. Hatay kömbesi. Normal kurabiyelerden değil bu, bildiğiniz normal kurabiye değil. Bu Hatay kömbesi. Ya ilk denememiz gayet başarılı. Oo, çok güzel.